Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, öncelikle yeni haftanın başlangıcıyla birlikte hepinize bol, bol kazançlı haftalar diliyorum. Ee, online platformun yeni getirmiş olduğu verilerle birlikte gelin şimdi e, DAX endeksi ve Eurusd paritesini ana, teknik analizine bakalım. Şöyle genel baktığımızda günlük grafikte DAX endeksi hala e, alış yönlü trendini koruyor. E, burada önemli olan on dört bin beş yüz üç çizgisi e, karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu üç gündür, dört gündür bu e, on dört bin beş yüz üç çizgisi üzerinde kalmaya çalışan bir endeks var. Dolayısıyla bu on dört bin beş yüz üç çizgisi e, çok önemli arkadaşlar. E, burada oluşan bir ara kanalımız var. on dört bin beş yüz üç ve on dört bin altı yüz seksen aralığında. Eğer ki bu on dört bin beş yüz üç çizgisi üzerinde kalıp buralar, buralar destek olursa e, bizim karşılaşacağımız ilk direncimiz on dört bin altı yüz seksen. Eğer bu on dört bin altı yüz seksen üzerinde kalırsa, bu direnç kırılırsa yukarıda bir bant oluşumundan bahsetmek mümkün arkadaşlar. Şimdi bu on dört bin beş yüz üç çizgisi altında e, kalırsa, yani buralar direnç olursa bizim karşılaşacağımız ilk desteğimiz on dört bin seksen dörtler. E, onun altında ise e, ikinci bir desteğimiz on üç bin yedi yüz yirmi ikiler söz konusu arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi bir ara kanalımız var. Bu ara kanal altında kalırsa eğer e, buradaki banttaki e, dest karşılaşacağımız destek on üç bin iki yüz kırk altılar olabilir arkadaşlar. Demin söylediğimiz gibi e, şuradaki takip edilecek e, bant on dört bin beş yüz üç ile e, on dört bin altı yüz seksen bandı. Bu dediğimiz gibi bu çizginin üzerinde kalırsa e, ilk direncimiz on dört bin altı yüz seksen, üzerinde kalırsa yeni bir bant oluşumu, oluşumu e, gerçekleşecektir. Altında kalmalarda ise karşılaşacağımız ilk destek çizgimiz ise on dört bin seksen dörtler olabilir arkadaşlar. Şimdi geçelim e, Eurusd paritesi analizine. Yukarıdan aşağı yönlü bir e, inişlerden sonra burada bir e, bir nokta on sekiz dört dört yüz kırklardan e, yukarı yönlü destek alıp yukarı yönlü bir hareket eden paritemiz var. E, burada e, dediğimiz gibi e, eğer bunun üzerinde kalırsa burada buralar destek oldu. E, ilk direncimiz e, bir nokta yirmi iki yüz seksen ikiler e, gördüğünüz gibi e, direnç olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
E, buradaki e, kanal bitişinde bir ara kanalımız mevcut. Bu ara kanal e, eğer geçilirse, yukarı yönlü kırılırsa e, bir yirmi dört yüz otuz sekizler kırılırsa yukarı yönde e, ilk direnç, bizim güçlü direncimiz bir nokta yirmi iki bir yüz yirmi dörtler arkadaşlar. Şöyle saatlik grafiği alalım, e, daha net bir şekilde analiz etmek için, yorumlayabilmek için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bir nokta on sekiz dört yüz kırklar destek oldu. Hala e, yukarı yönlü bir e, hareketten bahsedebiliriz. İlk destek, ilk direncimiz bir nokta yirmi iki yüz seksen ikiler. Ondan sonraki direncimiz şu ara kanal için, ara kanal e, bitişindeki bir nokta yirmi dört yüz otuz sekizler arkadaşlar. Bu ara kanal e, öne, ara kanal göstermek için şöyle e, bakarsanız ara kanal burada bir karar anı e, olarak e, görev yapıyor arkadaşlar. E, bunun içerisinde dinlenmiş, ondan sonra yukarıya da aşağı yönlü hareketini sürdürmek için karar vermiş diyebiliriz. E, eğer ki bu kanal içerisinden sonra e, yukarı yönlü bir kırılım olursa bizim güçlü direncimiz e, kanal bitişinde bir nokta yirmi iki bir yüz yirmi dörtler söz konusu olabilir arkadaşlar. Eğer e, bu çizgide kırılıp yukarı yönlü hareketin devam ederse bizim e, bir sonraki e, bir sonraki e, direncimiz bir nokta yirmi üç dokuz yüz otuz yediler e, olabilir online platform verilerine göre arkadaşlar. E, şimdilik Dax endeksi ve Euro U S D e, paritesi ile yaptığımız teknik analiz bu kadar. E, beni dinlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Bol kazançlı haftalar diliyorum.